Hepinize sevgiler arkadaşlar. 4-10 Mayıs haftası yengeç ve yükselen yengeç burçları neler bekliyor onlara bakalım. Haftaya başlar başlamaz 5 Mayıs tarihinde transit ay düğümleri burç değiştiriyor arkadaşlar. Geçtiğimiz 1,5 yıllık dönemde transit ay düğümleri zaten sizin burcunuzdaydı. Yani yengeç ve oğlak eksenindeydi. Ve siz hani geçtiğimiz 1,5 yıllık süreçte aslına bakarsanız ikili ilişkileriniz, ortaklıklarınız ve kendi hayatınızda gerçekleştirmek istediğiniz yaşam idealleriniz arasında gittiniz geldiniz. Belki birçoğunuz ayrıldınız, belki evlendiniz, belki işinizi değiştirdiniz, belki kendi işinizi yapmaya başladınız. Hayatınızda kritik dönemeçlerden geçtiğiniz bir süreç oldu. Bundan sonraki 1,5 yıllık süreçte ise transit ay düğümleri ikizler ve yay eksenine geçiş yapıyor arkadaşlar. En basit anlatımıyla psikolojik anlamda kendinizi güçlendirebileceğiniz, sağlığınızı güçlendirebileceğiniz, manevi dünyanızı zenginleştirebileceğiniz bir dönem başlıyor. Bununla ilgili fırsatlar size gelmeye başlıyor arkadaşlar. Burada özellikle ruhsal rahatlamayla alakalı bir takım eğitim gündemleri, bunlarla ilgili kendinizi geliştirebileceğiniz bir takım fırsatlar, hatta buralardan elde edebileceğiniz ekstra kazanç yöntemleri, iletişimlerinizi bu alanda sıklaştırmak, aldığınız eğitimleri fazlalaştırmak, sıklaştırmak, bu konuyla ilgili edindiğiniz tecrübeleri insanlarla paylaşmak, onları eğitmek ve dolayısıyla bundan manevi anlamda kendinizi huzurlu kılabileceğiniz formülleri bulabilmek mümkün olacaktır arkadaşlar. 1,5 yıl boyunca dediğim gibi tutulmalar da zaten yay ve ikizler eksenine geçiyor durumda. Dolayısıyla aslına bakarsanız bundan sonraki 1,5 yıllık süreçte manevi anlamda kendinizi daha huzurlu hissetmenizi sağlayabileceğimiz formüller nelerdir? Bunları masaya yatırmak, bunlarla ilgili kendimizi geliştirmek, eğitimlerimizi almak, tamamlamak ve insanları doğru bildiğimiz yönde ilerletebilmek mümkün olacaktır arkadaşlar. Aynı zamanda bundan da kazanç elde etme fırsatlarını da yakalıyor olacağız. Haftaya geri dönecek olursam 4-10 Mayıs haftasında hafta ortası Akrep Burcu'nda 7 Mayıs tarihinde Akrep Burcu'nda bir dolunay gerçekleşiyor. Bu dolunay aslında sizin için çok güzel çünkü Akrep su elementi, yengeç olarak siz de su elementisiniz. Direkt pozitif yönde destekleyici bir etki alıyorsunuz bu dolunaydan. İlgili alan sizin adınıza aşk, çocuklar, hobilerinizin olduğu yatırım konularını da belki içeren bir alan. Dolayısıyla burada bir dolunay olması aslında hayatınızda birisi yoksa ve bir aşk gündemi bekliyorsanız eğer bunu görünür kılabilir. Çünkü dolunay zaten aydınlatıyor o alanı. Dolayısıyla bununla ilgili bir kısmetin karşınıza gelmesini bekleyebiliriz. Bunun yanı sıra hayatınızda birisi varsa, bir aşkınız varsa, bir ilişkiniz varsa yürüttüğünüz, bu ilişkiyle ilgili olarak artık bir üst seviyeye çıkmak, belki evlenmek, nişanlanmak, sözlenmekle ilgili belki bir takım konuşmaların yapılması, Veya aşkınız, ilişkinizde bir takım sıkıntılı ve sorunlu gündemler varsa bunların masaya yatırılması, çözülmeye çalışılması, çözülemiyorsa eğer bu problem hani belki ayrılıkla sonuçlanması yönünde etkiler de ortaya çıkabilir arkadaşlar. Diğer taraftan çocuk sahibi olmayı planlayan arkadaşlar için oldukça verimli bir dönemdir. Hani belki bununla ilgili güzel haberleri almak söz konusu olabilir. Çocuğunuz varsa onun eğitim ve geleceğiyle ilgili belki alacağınız yeni bir takım kararlar ortaya çıkabilir. Bununla ilgili fırsatlar yakalayabilirsiniz. Veya bir hobiniz varsa dediğim gibi hani parlatmayı planladınız. Halihazırda işte ay düğümleri de burç değiştiriyor olduğu için belki hani ruhsal anlamda, şifa anlamında etrafınızdakilere vereceğiniz eğitimlerle alakalı belki hobi olarak görüyordunuz. Şimdi artık onu meslek haline dönüştürebileceğiniz bir takım fırsatlarla gene bu dolunayla birlikte ortaya çıkabilir gibi duruyor arkadaşlar. Hafta sonuna geldiğim zaman Merkür'ün Jüpiter ve Plüton'la pozitif etkileşimleri var. Merkür sosyal çevre ve arkadaşlıklar ortamınızda Boğa burcunda, Jüpiter ve Plüton'da ikili ilişkiler, evlilikler ve ortaklıklar alanınızda arkadaşlar. İki türlü değerlendirilebilir. Merkür Boğa burcunda olduğu için finansal anlamda size karlılık sağlayabilecek yeni ortaklık fırsatları veya yeni ilişkilerin kapısını açabilir. Diğer taraftan da ikili ilişkiler, aşk konusunda işte zaten hali hazırda bir de dolunay var. Aşk fırsatı bekliyorsanız işte sosyal çevrenizde diyalogta olduğunuz insanlarla veya sosyal medya üzerinden tanışacağınız yeni kişilerle bir ilişkinin kapısı açılabilir arkadaşlar. Sizin için dediğim gibi güzel bir hafta aslına bakarsanız, umuyorum etkileri de aynı şekilde güzel olur. Hafta kısaca bu şekilde, umuyorum her şey arzu ettiğiniz şekilde gerçekleşir. Sağlıklı bir hafta geçirebilirsiniz. Kanalımıza abone olmadıysanız buyurun olun. Bu sayede gökyüzü etkileşimlerinden siz de daha öncesinde haberdar olma fırsatını yakalamış olursunuz. Her şeyin arzu ettiğiniz şekilde gerçekleşmesini diliyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.